Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Evet. Among Us oynuyoruz. Böyle yani iki impostor olsun. 8 kişi olalım. Ve başlayalım. Arkadaşlar geldim. Şimdi buradan şey yapalım. Beyaz olur mu? Şöyle karakterimizi yapalım arkadaşlar. Benim şimdi balkonda olduğum için internet çekmiyor. Evet arkadaşlar. Ben bir geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Geldim bu arada şuradan bir ismini değiştireyim ya. Şöyle yapalım. Bir dakika. Bu ne lan? Bunun çeviri var burada herhalde. Ak, bu. Abi çeviri var ya. Ak. Akpınar oluyor o zaman. Akpin ne o lan? Oyun bozuldu. Akpınar. Arkadaşlar oyun bozuk ya. Neyse o zaman Dnrm Ak Dnr. Ben isim bulup geliyorum. Arkadaşlar isim uzun olmuyor, o yüzden birleşik yaptım. Akpınar. Akpınar mı? Neyse böyle yaptık arkadaşlar. Ben yapalım şöyle. Ha.
<laughs> Ben bir karakterimi yapalım. Ben karakterim böyle. Buradan abi benim şeyim bakın bu pantolon benim arkadaşlar. Benim koyacak bir şey yok. Jason maskesi de benim ama Jason maskesi niye yok? Anlamıyorum arkadaşlar. Ben çok şanslıydım. Tek tek katil olamam. Ama bir dakika. Public yapalım bunu. Arkadaşlar şuradan bir kostümümüzü yapalım. Bunu koyuyoruz. Buradan da. Hem bir de rengim kırmızıydı. Bir de ben bazen şey takıyorum. Nereden oluyor? Arkadaşlar. Bakalım abi. Yok abi boynuz falan da takıyordum. Onlar da gitti abi. Aha boynuz var. Ama ben şeytan boynuzları takıyordum. Bir kere benim bir tane daha kostümüm var. Onu da göstereyim. Ama şanssız yani. Neyse bunu yapalım. Buradan da rengimizi. Bakın şimdi katil olacağım belli buradan. Bundan bir şey yazıyoruz arkadaşlar. Ben yazıp geliyorum. Ve insanlar tabii giriyor. Evet arkadaşlar şu an yazdım. Private yaptım. Bunu public yapıyorum arkadaşlar ve şimdi izliyorsunuz ne kadar çok kişi geliyor. Ama şimdi nasıl çok kişi gelecek. Şimdi bunu bir ayarlayacağım. Şu an ayarladım. Buradan kesin bayağı bir insan gelecek. Adamlar da geldiğinde arkadaşlar şey yapacağız. Bakın. Önce katil, impostor olacağım. Impostor olup geliyorum. Arkadaşlar adamlar bayağı hızlı geldi. Bir dakika bile beklemedim. Şimdi dediğim gibi. Impostor hadi be. Impostor olup geliyorum. Arkadaşlar bu arada engine'e böyle şeylere falan girebiliyorsunuz katil olmanı. Böyle ben ayarladım. 30 saniye sonra giriyorum, ben katil olup geliyorum. Evet arkadaşlar katil oldum. <laughs> Buradan şimdi bir şeyler yapacağız. Bunu öldürmeyeceğim abi. Şimdi bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar mükemmel bir şey yaptım az önce. Ha, uhu. Kazandım. Bir daha katil olup geliyorum. Evet arkadaşlar. 10 kişi oynuyoruz ve impostor olduk nasıl olduysam. Ne şuradan gelip Niyaz olalım arkadaşlar. Başkalarının kılığına girebiliyoruz. Tamam, güzel. Arkadaşlar bu arada Dnrm Buğra Dnrm Oğuz kanalına abone olmayı unutmayın. Bir dakika abi. Tamam. Ben skip veriyorum arkadaşlar. Ben burayı hemen geçiyorum abi. Yani geçtik bile. Neyse biz başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Orayı bir skip yaptık. Ne oldu lan? Adam ışınlandı. Tamam. Lone Sniper'a şöyle bir dönüştük arkadaşlar. Kimse benim olacağımı zannetmeyecek. Abi de kimseyi bulamıyorum ki. Öldürdük arkadaşlar 10 kişi yani kameralarda bir arkadaşlar zor yırttık ha oradan.
Oradan zor girdik arkadaşlar, bakın burada sayabilirsiniz. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kişi oynuyoruz yani. Ben şu an ilk defa 10 kişide tek katil ben oldum. Skip again. Skip veriyoruz arkadaşlar. Burayı geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı skip yaptık. Hemen gidelim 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 gidelim. Burada abi. Bakın bak, birisi kameralara gidecek. O yüzden ben de kameralara gideceğim. Among us. Buradan kameralara gidelim. Öldürüm öldürüm. Başarı kilidini açtım. Killer nadir XP. 6. <laughs> seviye olduk arkadaşlar. Bunda tam burada sıkıntı yok. Bakalım ne diyecekler. Burada bir konuşalım arkadaşlar. I am sus verdim abi. Hı, arkadaşlar burayı da kazandık arkadaşlar. Video 20 dakika falan olsun, 30 dakika böyle eğlenceli bir video olsun. Ve yine katil olup geliyorum. Buradan şeylerimizi yapalım. Ve katil olup geliyorum. Arkadaşlar katil oldum. Yine 10 kişi oynuyoruz ve yine katil oldum. Brrr. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, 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 hiçbir sıkıntı yok. Kim oldu, kim? Buldum da ben az önce aynı değil miydim?
Skip veriyoruz arkadaşlar. Ben buraya hemen geçeyim. Arkadaşlar bakın kaç tane skip bot var. Bayağı var lan. Ben kameralardan izleyeceğim arkadaşlar. Ama kameradan izleyeyim. Security'den. Bak. Bundan bir şey yok değil mi? Buraya arkadaşlar bu taktiği yaptım şimdi. Öldü arkadaşlar. Niye öldürmüşüm ya? Skip. Okay, arkadaşlar skip veriyoruz. Şimdi burayı geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar burayı da yaptık arkadaşlar. Kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben yine kameralara gidiyorum abi. Bu sefer buradan gidiyorum. Buradan gidiyorum. Ve başka bir şey oluyor. Ne? Bu adam olarak ben burada böyle bekleyeceğim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, mükemmel kaçtık oradan da yırttık abi. Burada kart görevini yapıyoruz. Elektrikalda buldum ben onu, ben zaten öldürdüm diye masum sansın beni, niye böyle bir şey.
Skip verdi adam galiba. Ben de skip'i yine veririm. Buraya geçiyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Aynen, skip verdim. Birisi de bana verdim. O da kesin o silahlardan bir tanesi. Evet, burayı da geçtik hemen. 2 saniye kaybetmeyelim. Video o kadar uzun olmasın. Benim şu an katil olduğum çok belli. Bu arada burada task total task completed var. Tüm taskları yaparlarsa onlar kazanıyor. Ya da katili bulurlarsa kazanıyorlar. Zor yırttık abi. Arkadaşlar böyle yapalım. Abi adam farklı değil. Lower engine. Herkes bana verecek. Ben de skip'e vereceğim. Zor yırttık arkadaşlar. Bakın şu Diaga var ya, onu öldürmem lazım. Şimdi görev yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Tamam. Yapalım ama bu çok şüpheli bir şey. Şüpheli oldu bile arkadaşlar. Anderson geliyor. Sik. Nasıl yazılıyor? Hem böyle yazılıyor. Ben No. No. I Güzel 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 güzel. Arkadaşlar. Ha, Anderson çıkmış. Anderson'ı öldürmüştüm ya. Beyazlı. Eni de çıkmış. Eni de öldürmüştüm. Bunlardan bir tanesi çıkarsa kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben sabotaj vermem lazım. Reaktör. Arkadaşlar bu sefer kazandık. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun arkadaşlar. Başarılı kilidi slasher. <laughs> Yine kazandık arkadaşlar ve katil olup hemen yine geliyorum. Arkadaşlar oyundan çıkıp geldim. Birinci oyunda katil oldum nasıl olduysam. Kameradan bakmıyorum. Burada birisi var. Bakalım arkadaşlar, güzel ve mükemmel bir şey deneyelim. Uy. Blue, blue. Shiva. Abi bunu. Bakalım abi. Böyle güzel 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 kesiyorlar böyle kesiyorlar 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 abi. Aa, Shiva'yı öldürdüler. Shiva'yı keşke bak ben hep Shiva'ya dönüşeceğim ve onun gözünün önünde öldüreceğim. Tamam. Hep Shiva oluyorum arkadaşlar. Benim gözümün önünde. Bakalım. Oraya birisi gidiyor.
Allah bak gördü arkadaşlar. Shiva'yı gördüler arkadaşlar, bakalım. Shiva'yı oynayacaklar zaten. Naramjı. Naramjı kim oğlum? Naramjı kim lan? Naramjı. Yok ki oğlum burada Naramjı diye birisi. Neyse. Arkadaşlar birbirimize oyladık. Bana oy verdi birisi. 3 kişi kaldık. Şimdi burada nasıl kazanacağınızı şimdi size göstereyim. Bakın geliyorsunuz. Buradan hemen reaktör sabotaj veriyorsunuz. Tertemiz. Mis gibi kazanıyorsunuz. Artık bir şey yapmaya gerek yok mu? Ve arkadaşlar tertemiz bir kill. Ve katil olup geliyorum. Imposter yani gelip olup geliyorum. Arkadaşlar yine imposter oldum. Ve bu da son imposter olacağım şey. Daha fazla Among Us videoları gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıyorsunuz arkadaşlar. Sadece like. Abone falan lazım değil. Like atıyorsunuz. İkinci bölümü geliyor. Birilerini bulmak istiyorum ya. Evet, şu anda böyle bir şey yaptım. <laughs> White. <laughs> Ya o kadar kötü.
Bakalım. Hah. Evet arkadaşlar, buraya bir skip yapıyorum. Geliyorum abi. Herkes ona oy verdi. Ama şimdi komik bir şey var çünkü katil değil. Bir de adam inan inan, inan bana söylüyor. Şimdi bakın. Bu'ya dönüşeceğim. Bu hani var ya. Şu. Bakın. Bir de onunla öldüreceğim. Ve herkes onun yaptığını sanacak abi. Şimdi birilerinin gözünün önünde yapmam lazım. Tomato. <laughs> Abi şu an çok komik bir şey yapıyorum. Bakın, bu'yu sona bırakacağım arkadaşlar. Şu kırmızılıyı. Bunu sona bırakacağım. Bakalım ne olacak. Bırakmayı düşünüyorum. Bir de bak. Kim? <laughs> Bu da inan bana diyor. Abi veriyoruz abi. Oy hemen veriyoruz. <gasps> Oh. Trust me, inan bana diyor. Sonra da bakın doktor doktor şey domatese dönüşeceğim. Onun ismi yani Diri Tomato, Doktor Tomato yani. Yani anladın, söyledim az önce. Yani Doktor Domates. Ona dönüştüm. Birilerinin gözünün önünde öldürmek istiyorum. Yanlışlıkla oldu. Bir dakika, bir dakika. Şuradan bir kapatalım abi. <laughs> Ay yapamadık be.
<laughs> Nasıl lan? Öldü ki oğlum o. <laughs> Abi doktor ne alaka lan? <laughs> Sen öldü ki o zaten. Oğlum bir de herkes inan bana diyor yani. İnanın bana, tamam. Ve kazandık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Like, daha fazla Among Us videoları gelmesini istiyorsanız like atıyorsunuz. İsterseniz de abone oluyorsunuz. Ama video gelmesi için sadece like atıyorsunuz ve bay bay.